Kul gece kalkar, teheccüdünü kılar, sabah namazına kadar Allah, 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 Allah dermiş. Aradan bayağı seneler geçmiş. Bu kul diyor Hazreti Pir, aşk eri böyle diyor. Bu kul bu haline devam etti diyor. Her gece kalkar teheccüdünü kılar ve sabaha kadar zikrullah'a devam eder. Şeytan bir gün bu kulu azdırmak için yanına sokulur. Rabbim şerrinden muhafaza buyursun. Ya Allah, hani ecdadımızın duası muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak şeytan şerrinden korusun derler ya, tehlikeli. Enbiya masum olduğu için onlara dokunamıyor. Veli, alim, abid, zahid, hafız, hoca, imam, hatip, vaaz, Allah korumazsa Müslümanlar, velevla fadlullahi aleykum ve rahmetuhu ma zeka minkum min ahadin velakinnallaha yuzekki men yeşâ. Bak bak, Kapı Camii'nin muhterem cemaati, bak Allah Kur'an'ında ne diyor? Eğer üzerinize Allah'ın fazlı ve rahmeti olmasaydı, kelamullah, eğer üzerinizde Allah'ın fazlı ve rahmeti, yani hıfzı, hidayet ve tevfik ve inayeti olmasaydı, ma zeka minkum min ahadin, içinizden bir taneniz dahi şerrinden kurtulamazdınız onun. Velakinnallaha yuzekki men yeşâ. Fakat Allah dilediğiniz temiz tutar, temiz kılar, hıfız, eman ve tevfik ve hidayetiyle muhafaza eder. Ve geçiyorum. Şeytan aleyhillâne o zikreden zata sokuluyor. Hatırladınız değil mi muhterem Müslümanlar? Mevlana'dan naklediyordum. Adamcağız senelerce Allah, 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 Allah dedi diyor Mevlana'mız. Ağzına da tat geldi diyor. Tabir aynen böyle. Ağzına da tat geldi. Allah dedikçe içi lezzetle ve zevkle doluyordu diyor. Şeytan aleyhillâne sokuldu kalbinin sol kulağına. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz öyle buyuruyorlar. İnne fil kalbi lemmetan. Kalbe iki hatıra gelir. Sağ taraftan melek hayır ve marifet ilka eder. Sol tarafından şeytan şehvet ve gaflet ilka eder. Siz şimdi kalbinize bir bakayım bakayım Müslümanlar. Efendim? Siz şimdi kalbinize bir bakın bakayım.
Eğer gönlünüze kötü şeyler geliyorsa kalbin sol kulağından giriyor, şeytan hortumu atıyor. Burada şöyle bir ilaç tarif edeyim size. Fahri kainat öyle buyuruyorlar. İnne şeytane vazu'un hurtumehu ala kalbi ibni Adem. İzâ zekerallâhe hanese inde ve izâ nesiyallâhe iltekame kalbe. Müslümanlar, sesimi duyuyorsunuz değil mi? Ademoğlunun kalbi Allah'ı zikrettikçe, ya kalbin Allah'ı zikri. Bu sözü dervişler daha iyi anlarlar. <laughs> Muhterem Müslümanlar, hani umumi manada dil Allah'ı zikreder. Allah, Allah der. Ama hususi manada zikir dilden kalbe iner. Kalp uyurken de artık o kişi uyurken de Allah'ı zikreder. Ya adamcağız bakıyorsunuz horul horul uyuyor, kulak veriyorsunuz kalbi Allah'ı zikrediyor. Allah Allah. Kalp sadrinde Allah, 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 Allah diyor. Muhterem müminler, şeytan sokuluyor. Mevlana'mızı konuşturuyorum tekrar. Şeytan sokuluyor ve pek yüzlü adam diyor. Zikredene, dervişe. Ve pek yüzlü adam diyor. Senelerdir sen Allah dedin. Allah'ın da bir defa sana kulum dediğini duydun mu diyor. Şu halinden sıkılmıyor musun diyor. Bu durumundan utanmıyor musun diyor. Eğer gerçekten de senin Allah demeyin sana bir faydası olsaydı Allah da sana kulum diye seslenirdi diyor. Duydun mu böyle bir şey diyor. Muhterem Müslümanlar, ya Rabbim zaafımızı kuvvete tebdil et ya Rabbi. Korkunç desise, korkunç desise. Enbiyaya vahiy geldiğinde bile şeytan hortumunu atıp bir şeyler ika etmek ister. Fakat onun ikaatını biz söker alır. Sümme yuhkimallahu ayati. Sonra Allah enbiyanın lisanı ve kalbinde ayatlarını tahkim eder. Ya masum oldukları halde. Mevlana'mız diyor ki derviş tesbihi attı, seccadeyi dürdü bir kenara koydu ve gitti yattı diyor. Aşk eri devam ediyor. Fakat Allah çekilen emeği boşa götürür mü hiç diyor. Allah yıllarca saherlerde kalkan kulunu hiç şeytana bırakıverir mi diyor.
Rüyasına hemen Hızır'ını gönderdi diyor. Ya rüyasına o kulun hemen Hızır'ını gönderdi. Hızır Aleyhisselam ay parçası gibi rüyasında vardı diyor. Niye yattın dedi diyor. Ey bugüne kadar ben hep Allah dedim. Rabbimden de bir cevap almadım. Onun için içime yeis geldi, yattım diyor. Muhterem Müslümanlar, Hazreti Pir böyle diyor. Hızır Aleyhisselam Cenab-ı Hak canibinden hitap ederek, ey kulum, senin Allah demen benim kulum dememin aynıdır. Cahilin canına, fasık ve zalimin diline müsaade yok ki Allah diye. Eğer bir kimseye Allah demeye müsaade etmişsek, o kimseye evvelinden kulum demişizdir, yoluna devam et diyor. Derviş bir kalkıyor ki evin içi misk ve gül yağı kokularıyla dolmuş. Gözyaşlarıyla secdeye kapanıyor, gözyaşlarıyla. Ondan sonra tesbihini alıyor. Ömrünün sonuna kadar Allah, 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 Allah demeye devam ediyor. <laughs> Hocam sen de derviş misin yoksa yahu? Ah Yunus Emre gibi bir derviş olsaydım. Ah. Müslümanlar, milyar defa ve milyar defa ve milyar defa ah diyorum, Yunus Emre gibi bir derviş olsaydım o. Evet muhterem müminler. Cenab-ı Hak'tan en hayırlısını niyaz ediyoruz Müslümanlar. En hayırlısını. Rabbimiz bizi zikrinden ve fikrinden ayırmasın. Bu mevzuda nereden çıktı? Kur'an-ı Kerim'de Allah kelamı böyleydi muhterem Müslümanlar. Bir kimsenin sadrini Cenab-ı Hak İslam için şerh ederse, İslam ile şerh eder, açarsa, o Rabbisinden bir nur üzerinedir dedikten sonra devam ediyor. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Allah'ın zikrinden dolayı kalbine kasvet gelenler korkunç bir felaket ve helak içerisindedirler. Ülaike fî dalâlin mübîn. Onlar açık bir dalalet içerisindedirler. Şu halde muhterem Müslümanlar, zikirden firar eden, Allah isminden istikrah eden, İslam denince midesi bulanan, şeriat ve Kur'an denince rengi kaçan, gazabı yükselen adamlar, ülaike fî dalâlin mübîn. Onlar çok açık bir dalalet üzerinedirler.